Yaklaşık şöyle bir avuç kadar hayıt bitkisini topladık. Bir avuçtan biraz daha fazla. Benim avucum da birazcık büyük tabii. Nasıl diyeyim size? Şöyle bir tas kadar diyelim. Şöyle bir tas kadar hayıt bitkisini koyduk. Buna yaklaşık 4 bardak su koyacağız. 4 bardak su ne kadar? Yaklaşık 1 litre. Yalnız Filiz Hanım çok güzel bir şey söyledi. Hocam dedi, buna dedi bir de nane koysak nasıl olur dedi. Nane de çok güzel olur çünkü nane kokusuna da gelmezler dedik. O zaman şöyle güzel bir bahçede doğal bir nane bulduk. Yaklaşık şöyle bir fincan kadar da nane koyduk. Bir tas kadar hayıt, bir fincan kadar da nane koyduk. Buna 4 bardak da su koyacağız. Evet, 4 bardak suyumuz da yaklaşık 1 litre yapıyor. Kardeşler bunu yaklaşık şöyle bir 10 dakika kadar kaynatacağız. 10 dakika kadar kapatıp demleyeceğiz. Sonra süzeceğiz, suyunu alacağız. Suyunu evinizde varsa sprey şişelerine koyacağız. Yoksa normal kolonya şişelerine koyup vücudunuza böyle sürdüğünüzde göreceksiniz ki kardeşimin böyle böyle yapıp da sürdüğününden de güzel netice alacaksınız. Daha kolay kullanacak. Kışın da kullanabileceksiniz. Şimdiden yapıp yani bu bitkiler olmadığı zaman da kullanabileceksiniz. Böyle bir güzelliği de size anlatalım. Hemen şimdi kaynatacağım, süzeceğim, size göstereceğim. Allah'ın bir mucizesi. Lütfen bir kokla.
Evet, içeriler de kokmuş. İçeri mahzene girdim. Mahzen mis gibi kokuyor.
Kaynattık. Kardeşimin atölyesi Mahzen isminde o atölyesinde orada kaynattık sağ olsun. Orası burcu burcu koktu.
Çok güzel kokuyor.
Yoldan geçenler bile kokluyor. O kadar enteresan bir şey bu bitki.
Aynen öyle.
Kardeşler, bu hayıt bitkisi bilhassa hanım kardeşlerimizin adet düzensizliklerinde çok mucize bir bitkidir. Şimdi şöyle bir önce şu kaba koyalım bakın. Renginin güzelliğini görüyor musunuz kardeşlerim? Şöyle renginin güzelliğine bakın. Şimdi buna
Cezveden daha mı kolay olur?
cezve koyalım. Peki özür dilerim, doğru, cezveden daha kolay olacak. Şöyle bundan cezve alalım. Cezveden ona koyalım. Yani o kadar güzel bir şey olacak. Lütfen hayıt bitkisini eline geçirenler bunu kullansınlar.
Peki nerede muhafaza edelim hocam?
Bravo kardeşim. Kesinlikle ve kesinlikle soğuk yerde, yani buzdolabında muhafaza ediniz. Neden? Çünkü ne kadar olsa bitki olduğu için sıcak yerde olursa ekşime yapabilir. Yani garanti olması için bu şekilde yapmanıza yarar var. Yani güzel olacağını biliyordum ama bu kadar güzel kokacağını vallahi bilmiyordum. Yani inanın parfüm yerine bile sıkacaksınız yaz akşamları. Sen bir hanım olarak söyle, yaz akşamı bunu sıkar mısın, sıkmaz mısın?
Hocam hep kokuyorum ki devamlı sürüyorum her yerime akşam. Devamlı sürüyorum. Hep bundan kokuyorum. Hayıt kokuyoruz.
Kardeşler, bunu isterseniz böyle sıkabilirsiniz. Böyle sıkabilirsiniz. Ama avucunuza böyle yapıp istediğiniz yere sürebilirsiniz. Yani sivrisinek gelmesini istemediğiniz her yere sürün bunu. Arı gelmesini istemediğiniz her yere sürün bunu. Bu mucizeyi görün. Bu mucizeyi kaçırmayın. Lütfen hayıt bitkisini bulanlar bunu yapsınlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.